25 Temmuz 2016 darbesinde 19 yaşındaki askeri öğrencilere darbe yaptınız denerek müebbet cezalar verildi. Çocuklarımızın masum olduğunu söyledik. 19 yaşındaki askeri öğrencinin 5 günlük erin, kursiyer teğmenin, az uzman çavuşların darbe yapamayacağını Harbiyeli annesi Melek Çetinkaya Kaya, müebbet cezaları çaptırılan askeri öğrencilerin yaşadıklarını gündeme getirmeye çalıştığı Yüksel Caddesi'ndeki eyleminde yine gözaltına alındı. Ver, ver, darbe yapabilir Bizim çocuklarımız suçluysa gelin bu mahkemeleri canlı yapalım dememize rağmen yapmadılar. Çocuklarımızın masumiyetinin delillerini sunmamıza rağmen hepsine müebbet verdiler diyen ve bizim çocuklarımız hala 7 kişilik koğuşlarda 45 kişi kalıyor ve 28 kişilik yemek veriliyor ifadelerini kullanan Melek Çetin Kaya'nın çığlığı karşısına dikilen sivil polisler tarafından kesildi. 5 günlük erlere müebbet cezalar verildi. Bizim çocuklarımız... Dört yıldır ceza ben artık çok evet. yoruldum ve bıktım. Evet. Ben evladımı istiyorum. Evet. Lütfen evet. gelmeyin. Evet. Ben çocuğumu istiyorum. Evet. Ben adalet istiyorum. Evet. Hak istiyorum. Tabii de, size size Kollarına girilerek sürüklenen evet. Harbi annesi polis aracına zorla bindirilerek emniyete götürüldü. Nerede Onlar o görüntüleri veriyor. İşte, ve bu şiddete tepki var. gösteren yüksel direnişçileri Twitter hesabından polis kendini savcı yerine koyup gözaltı işlemine karar verdiği ifadelerini kullandı. Biz çocuklarımızı 13 yaşında Işıklar Askeri Havalisesi'ne teslim ettik. TSK o zaman bize ne dedi? sizin çocuklarınız bize emanet dedi. TSK emanete ihanet etti. Bizim çocuklarımız yedi kişilik koğuşlarda 45 kişi kalıyorlar ve 28 kişilik yemek veriliyor. <laughs> Casusluk suçlamasıyla gözaltına alınan gazeteci müesser Yıldız tutuklandı. <laughs> Hakimlik tutuklama gerekçesi olarak devletin güvenliğine ilişkin bilgi ve belgeleri açıklama suçunun işlendiğine ilişkin kuvvetli suç şüphesi bulunması, delilleri karartma ihtimali ve kaçma şüphesini gösterdi. Yıldızla birlikte gözaltına alınan As Subay e. tutuklanırken, telebir Ankara temsilcisi İsmail Dükel adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklama kararı öncesi avukatı aracılığıyla açıklama yapan Oda TV Ankara Haber Müdürü Müesser Yıldız. Birileri 15 Temmuz'un perde arkasının sorgulanmasından çok korkuyor ve bunu engellemeye çalışıyor sözlerini kullanmıştı.